Evet, tahmin ettiğim gibi oldu. Bu videoyu yaparken videonun çok izleneceğini söylemiştim ama bu videoyu yani yapmak istemediğimi de söylemiştim bir anda. Fakat videoyu o kısma kadar izlemeyip yorumlarda sallayan olmuş. Eyvallah. Ama şimdiden baştan söylüyorum. Siz bu videoyu izlediğiniz için, yani genel kitle bu videoyu izlediği için bu videoyu yapıyorum. Yani kanalda o kadar video var, hiçbirisi izlenmedi. Yani sırf şurada bir drama var diye bu video izlendi. Ve o yüzden de bu videonun devamı geliyor. Daha güzel bilgilerle. Evet, Chris Tyson olayına hepiniz aşinasınızdır. MrBeast'in ekibinde olan birisi. MrBeast ile ilk zamandan beri birlikte videolar çekiyorlardı. Ve aslında MrBeast ekibinin de en sevilen üyelerinden birisiydi. Fakat ta ki o kara güne kadar. <laughs> O kara gün işte herkes Chris Tyson'ı sallamaya başladı. Tüm herkes tarafından linçe tutuldu. Hatta benim kanalımda bile linçlendi. Hatta beni bile linçlediniz. Benim olayla bir alakam da yok. Ben sadece olarak olayı size anlatıyorum. Evet, ben bu videoyu çektikten tam olarak bir ay sonra olay patladı. Yani herkes konuşmaya başladı. Artık Chris her şeyi açıklamıştı. Zaten ondan sonra benim videom izlenmeye başladı. Bu da benim aslında bir, bir nevi şansım oldu. Neyse, gelelim Chris'in olayına. Bu olay ilk patladığında zaten öncesinde de Karl'ı sevmiyorlardı. Karl'ın hani Karl Effect falan diye bir şey var diye herkes Karl Effect, Effect falan diyordu. Fakat ortada Karl'lık bir şey yokmuş. Yani galiba bir şey yokmuş. Ben yani öyle bir bilgi bulamadım. Zaten Karl unutuldu şu an. Herkes Chris'e sallıyor. Tüm sosyal medya herkes Chris'e sallamaya başladı. Hatta yani Chris'in tarafını tutan kimse görmedim gerçekten. Yani benim videolarımda bile olan Chris'e sövüyor, sövüyorsunuz. Bir de gelip bana <laughs> sövüyorsunuz. İşte MrBeast'in tayfası Chris MrBeast'in sonunu getirecek diye teoriler atıyordu. İşte insanlar videolar çekiyordu. MrBeast'in sonu mu olacak diye falan. Zaten bu olaylar başladıktan sonra MrBeast'in üzerine de çok gidilmeye başlamıştı. Herkes MrBeast'in videolarının altında Chris'i soruyordu falan. Niye Chris böyle oldu falan diyor. Lan adam videosunun altına gidiyorsunuz, Chris soruyorsunuz. Fakat çok uzun bir süre MrBeast'ten hiçbir açıklama gelmedi. Ta ki Nisan ayının on altısı MrBeast'in attığı bir tweetten sonra her şey değişti. Yani değişti dediğim de çok bir şey olmadı ama işte, işte ben tweet'i okuyayım da siz buna karar verin. Chris benim kabusum değil. O benim kahrolası arkadaşım ve her şey yolunda. Bütün bu transfobi canımı yakmaya başladı. MrBeast'in bu açıklamasında gördüğünüz gibi aslında her şey gayet açık. Benim de diğer videoda söylediğim gibi birisi gerçek bir arkadaşsa zaten arkadaşının yönelimi yüzünden onu hayatından çıkarmaz. Yani hatta kanaldan bile atmaz. Yani ne bileyim yani en azından normal bir insan bunu yapmaz. Ki MrBeast de en doğrusunu yaptı gerçekten. Arkadaşını destekledi ve işte ona da bir şey yapmadı. Şimdi gelelim insanların buna tepkisi ne oldu? İnsanlar yine sallamaya başladılar. Artık sallanacak bir, başka bir şey bulamadılar. Bunun bir transfobi olduğunu belki bazı kesim anladı. Fakat bu sefer ise Chris'in karısına ve çocuğuna sallamaya başladılar. Hatta en fazla çocuğuna sallamaya başladılar. Oğlum hadi adama geçtik de adamın çocuğundan ne istiyorsunuz? Hani Chris'in de çocuğunun üzerine çok gidiyorlardı. Benim diğer videomun altına da yazdınız. Fakat bunlara ben cevap vermeyeceğim. İsterseniz Chris Tyson'ın kendi verdiği cevabı size okuyayım. İnsanların çocuğumu nasıl terk ettiğim hakkında konuşmasına izin vermeyeceğim. O benim hayatımdaki tek önceliğim. Onun sevgisi ve desteğine sahibim ve tek ihtiyacım olan bu. Bunu onun için yapıyorum. Bu kafanızı karıştırıyorsa kendinizi eğitin. Bu seni çıldırtıyor, ayrılmak basit. Evet, bu gördüğünüz gibi Chris'in açıklamasıydı ve adam gayet normal bir şekilde hakkını savunuyor. Yani Sonuç olarak Chris bir ebeveyn ve insanların onun üzerine gelmesi tabii onun da canını sıktı ve o da böyle bir açıklama yapmak zorunda kaldı ve yani gerçekten şunca şeyden sonra hala da adama sallıyorlar. Yani arkadaşlar, adam hayatından gayet memnun, arkadaşları gayet hayatından memnun ve her şey gayet yolunda gidiyor. Sadece olarak burada tek sıkıntı var, o da insanlar. Oğlum her şey gayet normalinde bak, sadece olarak linçleniyorlar, tamam mı? Ve bu transfobi yüzünden de büyük ihtimalle, ki büyük ihtimalle öyledir. Ve bir de gelelim MrBeast'in son videosuna. Çünkü MrBeast Instagram'da bir post paylaşmıştı Paris'e gittiğine dair. Fakat Paris'e gittiği görüntülerde Chris yoktu. Herkes yorumlarda sonunda Chris'i kovdun, işte helal olsun sana, MrBeast adamdır, Chandler babadır falan <laughs> diye böyle konuşmaya falan başladılar. Fakat şu anda zaten e, fotoğrafları ekranda görüyorsunuz. Chris de onlarla birlikteydi, arka plandaydı. Büyük ihtimalle hani ortamın yatışmasını falan bekliyordu diye düşünüyorum da işte düşünüyorum yani gerçekte kim ne, ne nasıl yapıyor bilmiyoruz işte. Sadece konuşuyoruz burada. İşte Chris'in açıklaması böyleydi ve ben de buna bir ekleme yapmak istiyorum. Geçen videonun aslında asıl konusu MrBeast ve Chris olayı falan değildi. Yani o bir bahaneydi videonun izlenmesi için, zaten videonun sonunda söylemiştim fakat kimisi bunu görmezden geldi. Anlatmaya çalıştığım şey aslında herkesin kendi hayatı var. Tamam, bu size biraz klişe gelebilir ama herkesin kendi yaşam tarzı ve herkesin kendini ifade etme biçimi vardır. Kimisi için bu renkli kıyafetler olabilir, kimisi için kabadayı gibi gözükmek olabilir. Kimisi için de hayatını böyle bir şekilde etkileyecek bir karar olabilir. Ama bu yine de sizi ilgilendirmez. Ha ama ilgilenmek istiyorsanız bu da beni <laughs> ilgilendirmez gerçekten. <laughs> Bakın gerçekten umurumda değil. Yani ne isterseniz yapabilirsiniz. Sadece bunu söylememdeki maksat o ki gelip bana sallamayın. Ben hiçbir kimsenin tarafını tutmuyorum. Sadece olarak bu videoyu bakın siz izliyorsunuz diye çekiyorum. Gerçekten hiç umurumda değil. Ben şu anda oyun oynamak <laughs> istiyorum ve oyun videoları çekmek istiyorum. Fakat gördüğünüz gibi siz bunu izlediğiniz için bu videoları yapıyorum. Bakın bu videoda eğer bir aydan sonra fazla izlenirse zaten kanıtlanmış olacak ki geçen videoda kanıtlandı. Neyse dostlarım, eğer buraya kadar izlediyseniz kanala abone olun ve gelecek videoda sizin de adınızın gözükmesi için yorumlarda güzel bir şeyler yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın dostlarım. Görüşmek üzere. Bu arada gidin diğer videolarımı izleyin lan bari, gerçekten hiçbirisi izlenmiyor, biraz destek falan atın. Hadi gittim ben.